Herkesi çantada keklik gören bir karakter virüsü sirayet etmiş durumda neredeyse herkese, hepimize. O olmazsa öbürü var gibi bir haramzadelik var. Bir bok çuvalı muamelesi yapma gereksizdi zaten deme artistliği peydahlandı uzun zamandır. Kaybettiğine üzülmüyor kimse. Kendini kutsar oldu insan. Her gün kendini tavaf ediyor adeta. Hissine fikrine katılınmayınca, istediği olmayınca bir düşman kesilme durumu var. Başkalarına kabahat bulma, suçlama, kendine her şartta aklayacak bir şeyler bulma, bir gizli bileylenme, bir arkadan strateji yapma ama önden yüze gülme durumu var. Bir korkaklık, bir ayıya dayı deme durumu var köprüyü geçene kadar. Her şeyi bilen insanlar türedi ve az da değiller. Gerçekleri söyleyenlerden kaçış var. İnanılmaz bir inat, az bilgiyle övünme, filozofluğa özenme durumu var. Herkesten, herkes tarafından beğenilme mikrobu bulaşmış neredeyse herkese, hepimize. Ya da kıskançlığını dizginleyemeyip alabildiğine belden aşağı vurma var. Öyle tabii. Kıskançlık kendini en çok saçma sorularla, davranışlarla, baba bunlar basit şeyler demekle gösterir. Acayip bir az öğrenme ama çok yaşama talebi var herkesin. Enteresan bir kimseyi onun beni sevdiğinden daha çok sevmeyeceğim inadı var. İlginç bir üzülmek istemiyorum, çok mutlu olmak istiyorum, bunun için her şeyi yaparım kontrolsüzlüğü, bazen ahlaksızlığı, bazen insan dışılığı var. Ölümüne kazanmak isteyen insanlar türedi ama ölümüne. Herkeste bir ermiş derviş havalar var. Sanal ortamda tabii. Bir tanesini bulamazsın ama sokakta. Herkese eşit mesafedeyim, insan ayırmam, yalancılığı aldı başını gidiyor. Yaratılanı yaradandan ötürü severimin sosyal etkinliklerine katılma çok moda ama sokakta aman bana yaklaşmasın ayrımcılığı var. Benim de bu kadar saçmalığa söyleyeceğim tek bir şey var. Vay arkadaş, vay arkadaş, saçmalığa gel.